Bir adam 4 çocuklu zenci bir kadınla tanışıp evlendiğinde insanlar onlara güldüler ve böyle bir yükü üstlendikleri için onları yargıladılar. Ancak yıllar sonra hepsi sözlerinden pişman oldu. Jolie, kendi küçük işini yürüten Amerika'da Koreli bir adamdı. Çok çalıştı ve kendine güzel bir ev alacak kadar para kazandı. Harika bir iş ahlakına sahipti ve işinden ve genel olarak hayattan zevk alıyordu. Bununla birlikte hayatında her şeyi paylaşacak birinin eksik olduğunu fark etti. Kız arkadaşı yoktu ve uzun, çok uzun zamandır herhangi bir randevuya çıkmamıştı. İş her zaman önceliğe sahipti ve Joe, işini başarılı kılmak için pek çok fedakarlık yapmıştı. Ancak yalnızca başka biriyle olmanın düzeltebileceği üzüntü ve yalnızlık nöbetleri yaşarken bazı şeylerin değişmesi gerekiyordu. Böylece Joe bir sevgili bulmak için yola çıktı. Görünüş konusunda çok seçici değildi. Sadece onu mutlu edecek ve onu güldürecek birini istiyordu. Joe'nun harika bir mizah anlayışı vardı. İdeal olarak şakalaşabileceği ve biraz eğlenebileceği birini istiyordu. Diğer Amerikalı, Koreli kızları arayarak başladı. Ancak aradığı kişi yokmuş gibi görünüyordu. Yazık oldu ama Joe caydırılmadı. Hayatın beni üzmesine izin veremezdim, dedi Joe, o mücadele günlerini anlarken. Bu kadar kolay pes eden bir insan olsaydım, işim bugün olduğu yere gelemezdi. Aynı düzeyde sebat ve sabrı aşk hayatıma da uygulamam gerekiyordu. Bir gün birini bulacağımdan emindim, dedi. Neyse ki Joe çok uzun süre beklemek zorunda kalmadı. Hiç beklemediği bir anda biriyle tanıştı. İşten sonra bir bara giden Joe bir içki aldı ve içkisini yudumlarken telefonunda gezinerek oturdu. Bar meşguldü ve çok fazla koltuk yoktu. O sırada siyahi bir kadın yaklaştı ve oturup oturamayacağını sordu. Joe başını telefonundan zar zor kaldırdı ve ona elbette dedi. Onu rahatsız etmezdi ama o otururken Joe yukarı baktı. Orada masanın karşısında hayatında gördüğü en güzel kadınlardan biri oturuyordu. Abanoz teni yumuşak ve pürüzsüz görünüyordu ve en güzel gözlerini öldürücü bir gülümsemeyle süslemişti. Joe telefonunu yere koyarak kendini tanıttı, elini sıktı ve ona adının Elena Maze olduğunu söyledi. Elena'nın barda bir arkadaşıyla buluşması gerekiyordu ama görünüşe göre ekilmişti. Hiçbir fırsatı kaçırmak istemeyen Joe ona bir içki ısmarlamayı teklif etti. Sıcak bir şekilde gülümsedi ve kabul etti. Arkadaşı orada olmayabilirdi ama yine de eğlenebilirdi ve böylece Joe ve Elena birlikte harika bir gece geçirdiler. Planlanmamış ve beklenmedik bir şeydi ama ikisi hemen anladı. Harika bir bağları olduğunu keşfettiler ve ikisinin de gelecekte bir noktada tekrar buluşmak istedikleri konusunda anlaştılar. Yine de en azından Elena'ya göre küçük bir sorun vardı. 4 çocuğu vardı. Babaları ortalıkta yoktu ama o bu yükün diğer pek çok erkekte olduğu gibi Joe'nun da onu bırakmasına neden olabileceğinden endişeliydi. İnsanlar her zaman benden hoşlanır ve bir bağım varmış gibi görünürler. Ama çocuklarımdan bahsettiğim anda beni hayal kırıklığına uğratıyorlar, dedi Elena, mücadelelerini hatırlayarak. Çocuklar pek çok erkeğin uğraşmak istemediği bir şeydir ve onlara ait olmayan 4 çocuğu almak zorunda olmanın neden büyük bir sorun olduğunu anlıyorum. Bu yüzden sadece benim için değil, ailem için de doğru olan birini bulmak için çok uğraşıyordum.
Dedi Joe. Ama şans eseri Joe, Elina'nın çocuklarından etkilenmedi. Çok çocuklu bir ailede büyümüştü ve zamanı geldiğinde kendisine ait geniş bir aile olmasını istediğini her zaman biliyordu. Elina hazır bir aileyle geldi, yeni bir baba figürünün yerini alıp bu pozisyonu almasını bekliyordu. Joe mutluluğunu inkar edemedi ve tüm ailesine ve arkadaşlarına 4 harika çocuğu olan güzel bir kadınla tanıştığını söyledi. Ama ne yazık ki beklediği yanıtı alamadı. Herkes ilişkinin asla yürümeyeceğini söyledi. Elena'nın zaten 4 çocuğu olduğu için Joe yerine her zaman onları seçeceğini açıkladılar. İnsanlar güldüler ve çiftin ölüme mahkum olduğuna dair açıklamalar yaptılar. Ve çok az kişi Joe'yu yeni ilişkisinden dolayı tebrik etti. Benzer şekilde Elena büyütmesi gereken 4 çocuğu olduğunu ve başka bir ilişkiye girmeye vakit olmadığını belirten kendi ailesinden de aynı türden bir yanıt aldı. Ancak Joe ve Elina ayrılamayacak kadar birbirlerine aşıktı ve birbirlerini görmeye devam ettiler. Birkaç ay sonra Elina onu çocuklarıyla tanıştırdı ve Joe'yu şaşırtacak şekilde hepsi ona çok çabuk ısındı. Daha önce hiç çocuğu olmamıştı ama babalığı benimsemişti. Sabırlı, anlayışlı ve ilgiliydi. Ve çocuklarını günlük yaşamında ilk sıraya koyduğu için Elina'ya bir kez bile kızmadı. Onu anladı, ona hayran kaldı ve en önemlisi hayatının geri kalanını onunla geçirmek istedi. Bu yüzden çıkma teklif etti ve kabul etti. İnsanlar ilişkinin süreceğini düşünmüyordu. Yakında kendilerini bu alışılmadık ilişkiden tatminsiz bulacaklarına inanarak gülmeye ve onları eleştirmeye devam ettiler. Ama anlamadıkları ve görmedikleri o kadar çok şey vardı ki elbette en belirgin şey tepkilerinin Joe ve Elena'yı ne kadar incittiğiydi. Ancak bu olumsuzluk duvarı yalnızca onları daha da yakınlaştırmaya hizmet etti. Birkaç randevuya çıktılar ve duygularından ve ailelerinin haberlere tepkileri hakkında nasıl hissettiklerinden bahsettiler. İlişkileri zamanın testine dayanacak mıydı kim bilir? Ama ikisi de aşıktı ve bir şeyi deneyecekleri kesindi. Başkaları ne derse desin mutluluğu yakalamak genellikle zor olabilir ve ne Joe ne de Alina bunu bırakmayacaklardı. İnsanların görmediği şey bu iki muhabbet kuşunun birbirini nasıl yeni ve heyecan verici şeylere maruz bıraktığıydı. Joe elbette Kore kökenliydi ve Elina bir Afro-Amerikalıydı. İkisinin de farklı kültürleri ve gelenekleri vardı ve ikisi de birbirlerine farklılıkları göstermeyi ve açıklamayı seviyorlardı. Gelenekler, örfler ve adetler. Bununla ilgili her şeyi diğerleri için büyüleyiciydi. Joe ve Elena birlikte geçirdikleri ilk birkaç yılda çok şey öğrendiler ve bu bağlantı onların gözlerini daha da açtı. Ama çok geçmeden inanılmaz bir şey oldu. Elena, 5. çocuğu olan Joe'nun bebeğine hamile kaldı. Çok mutluydular. Joe, Elena'nın 4 çocuğunu kendi çocuğu gibi sevse de biyolojik bir çocuğu olduğu için de çok mutluydu. Ancak önümüzdeki birkaç yıl içinde çiftin 2 çocuğu daha oldu ve toplam sayı 7'ye çıktı. Gerçekten inanılmaz sayıda çocuktu.
Hem zor hem de kolay zamanlarda Joe ve Elena birlikte kaldılar. Ancak tüm bu hikayede Joe ve Elina'nın tüm muhaliflerinin haksız olduğunu kanıtlayan beklenmedik bir değişiklik vardı. Elena başkalarıyla paylaşmak için kendini ve günlük hayatlarını filme alma etkinliği olan vlogging'e başladı. İlk başta bunu sadece eğlenmek için yapsa da o ve Joe kısa süre sonra olağan dışı aileyi yakalamak için düzenli olarak bağlanan büyük bir çevrim içi takipçi topladılar. Vlog kanalı kısa sürede yükselişe geçti ve inanılmaz derecede başarılı oldu. Aileye sağlıklı bir maaş getirdi ve onları zengin insanlar yaptı. Bütün bunlar Joe'nun kendi işiyle getirdiği paranın üstündeydi. Ancak başarılarına rağmen köklerini asla ve asla unutmadılar ve çok alçak gönüllü, ayakları yere basan insanlar olarak kaldılar. Kesin olan bir şey vardı ki Joe ve Elina'nın muhalifleri bu sıra dışı ailenin ne kadar ünlü ve zengin hale geldiğine tanık olduklarında artık gülmüyorlardı. Elbette geleneksel bir aile değildiler ve orada her türden kültürün büyük bir karışımı vardı. Ama gerçek şu ki hepsi birbirini seviyordu. Hiçbiri Joe ve Elena kadar değildi.